Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte N hecesini okuma çalışması yapacağız. Haydi siz de bu çalışmaya katılın. N, E, N, E, N. Önce hangi harf gelmiş? N. Sonra E. Birleşince ne olmuş? Ne. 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 N, E. Ne. N, E. Ne. N, E. Ne. Yüksek sesle tekrar edin. N, E, N. Haydi şimdi sıra sizde. Okuyun. Tüm okuma yazma videoları için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.